A sayısının %25'i B sayısının %20'sine eşittir. A artı B 180 ise A kaçtır? A sayısının %25'i B sayısının %20'sine eşitmiş. Öncelikle sadeleştirmeler yapalım. 25'e böldüğümde 1, 25'e böldüğümde 4 elde edilir. 20'ye böldüğümde 1, 20'ye böldüğümde 5 elde edilir. İfadeleri düzenlediğimizde A bölü 4 eşittir B bölü 5 olacaktır. Bu ifadeleri çapraz çarpımı yaptığımızda 5A eşittir 4B olmalıdır. Bu iki ifadenin birbirine eşit olabilmesi için A yerine ben 4x, B yerine de 5x diyebilirim. Çarptığımda 5 ile 4x'in çarpımı 20x, 4 ile 5x'in çarpımı 20x eşitlik sağladığından A ve B değerlerine x'li değerler verebiliriz. Soruda A artı B eşittir 180 verildiğine göre ben A gördüğüm yere 4x, B gördüğüm yere de 5x yazarsam 9x 180 eşit olacaktır. Her iki tarafı 9'a böldüğümüzde x değeri 20 olarak bulunmuş olacaktır. Bizden A değeri soruluyor. Biz A değerine 4x demiştik. X'i de 20 bulduğumuz için 4 çarpı 20'den A değeri 80 olarak bulunacaktır. Doğru cevap D seçeneği.